Oğlum ben sana bu mahallede dilenmeyeceksin demedim mi lan?
Abi ben dilenmiyorum ki zaten.
Konuşma lan!
Abi ben sana ne yaptım?
Sus lan! Kardeşim hiç paran olmayabilir. Çok fakir de olabilirsin. Ama kimseye kendini ezdirme. Dur lan! Aa! İşte bu! Aa! Bırak lan bana!
Yine mi altına yaptın ya gerizekalı? Ee! Ne anlatmaya çalışan lan gerizekalı? Şarkı mı söylüyorsun lan sen? <laughs> Leş gibi kokuyorsun aptal. Karnım.
Sen hiç görmedin.
Doktor bey o kadar param yok. Böbrek yetmezliğinden bahsediyorsunuz. Kim verir? Ben ölüyorum galiba.
Sen hiç görmedin.
<laughs> Ne bakıyorsun mal mal? Çık şuradan.
Öyle
Böbreğim. Osman neredesin? Engelli.
erirken.
Abla hakkını helal et. Ben de çok hakkım var. Ne kadar istemesem de engelli doğdum. İstemeden altıma yapıp seni kızdırdım. Böbreğimi sana veriyorum ve yaşamıma son veriyorum. Hakkını helal et.
Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Daha.